Slot Vanga kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün efsane bir seri yapıyorum ve Sugar Rush'ta elli T L yüz spin ne öder? Bakalım hep birlikte izleyelim. Şöyle bir ilk elli spini normal yavaş yavaş sakin sakin çevirelim. Öder mi ödemez mi? Oyuna girer mi girmez mi? Başlar başlamaz yorumlarda tahminlerinizi yazın arkadaşlar. Telegram kanalımız da aktif. Telegram'da oyunlarla ilgili sohbetler, muhabbetler, taktikler, teknikler paylaşıyoruz. Kazançlarımızı da paylaşıyoruz. Güzel ödüller, hediyeler dağıtıyoruz. Telegram'a mutlaka bekliyoruz. Yani Sugar Rush seçerek doğru oyunumu seçtim bilmiyorum ama umuyorum kazanırız. Bol şans dileklerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Ay güzel değil. Kendi kendine bir oyuna girerse arada hoş olur. İlk elli spini böyle normal sakin sakin atacağım. Arada bir de oyuna girerse tadından yenmez. Ay. Şu çarpanlar geldiğinde de bir tur ödese hoş olur ama şans diyelim. Bakalım bugün kasamız artacak mı, azalacak mı? Sugar Rush'la doğru bir tercih mi yaptık yoksa kasayı erite erite gidecek miyiz? Oynadığım siteler yorumlar kısmında sabit arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla üyeliklerinizi oluşturup oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Herhangi bir sorun, sıkıntı, problem yaşamazsınız. Güvenilir siteler olarak test ediyorum, onaylıyorum, oynuyorum, kazanıyorum, kaybediyorum. Herhangi bir sorun, sıkıntı yaşarsanız da Telegram'dan bizlere ulaşabilirsiniz. Elimizden geldiğince destek olmaya çalışırız. İlk yirmi spini an itibariyle geride bıraktık. Bir üç yüz liralık artıdayız ama yetersiz. Yani elli yirmi spin harcamamıza göre artıdayız. Artıdayız derken öyle bir... Hadi. Girsene lan oyuna hadi. Aga be. Bir tane daha düşer diye bekledim ama düşmedi. Kanala abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmuyorsunuz arkadaşlar. Sürekli düzenli, efsanevi hediyeler dağıtıyoruz. Güzel ama orada bir çarpan olsa çok daha güzel olurdu. yüz çarpı otuz altı falan yapsaydı. Ara ödeme olarak yani. Tadından yenmezdi. Neredeyse otuz spin geride kaldı. Ama hala da hala yok.
Oyuna giremedik. Sizce yüz spinde oyuna girer miyiz? Ne diyorsunuz? Farklı bir oyuna mı geçsek acaba? elli burada, elli başka bir yerde mi yapsak? Ne dersiniz? Bilemedim şimdi. Ya Sugar Rush başladık. Bir yüz spini tamamlayalım burada. Oyuna gireriz diye düşünüyorum ama tabii şans faktörü de birazcık etkili diye düşünüyorum. Ay, bir sürü lollipop var ekranda. Hepsi farklı yerlerde ya. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hiçbir şey gelmiyor. Sizler de varsa kazançlarınız, güzel böyle efsanevi ödemeler aldığınız rakamlar falan varsa onları mutlaka Telegram'dan iletin. Sizlerden gelenler serisinde yayınlarız arkadaşlar. Benden söylemesi. Kaç spin kaldı? yedi spin kaldı. elli spinin bitmesine. Hala da hiçbir sonuca varamadık. Kalan elliyi de hızlı atarız, turbo atarız, bir şeyler atarız. Bir şekilde bir oyuna girmeye çalışacağız. Kasa kalırsa belki devam da ederiz. Oyuna girmemiş olursa şayet. Ama hiç oyuna girmeye bile bir defa yaklaştı ya. Yani bugün sanki çok gününde değil, farklı oyun seçmemiz gerekiyordu sanki. Ne diyorsunuz? elli spin hiçbir şey ödemedi. Bir elli de turbo sallayalım bakalım. Oy, oy. Çatır çatır gidiyor, bu ne? Zınk zınk zınk. Vik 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 gidiyor valla. Ay, yıldızlar birleşti. Güzel. Ara ödemeleri bir... Oy, güzel. Ara ödemeleri birazcık artırsan diyecektim. Turbo'da daha iyi geliyor sanki ya. Bana öyle geliyor ya da bilmiyorum. Turbo'da hep ben daha fazla ödeme almışımdır yani. Normal çevirmekten ziyade. Ya da daha hızlı döndüğü için daha çabuk geliyormuş gibi olabilir. Bak şu anda bomboş geçiyoruz. Hadi bebeğim. Hadi bebeğim. Gir şu oyuna. Gir şu oyuna. Uy, yıldızlar orada birleşeydi güzel olurdu. Aha, iki tane geldi. seksen yedi buçuk geldi. on iki buçuk daha geldi. yüze tamamladı iki spinde. Hadi. Son yirmi spin.
Hiç mi bir şey yapmazsın arkadaş? Baksana scatter yok ekranda. Ben şöyle çevirirken belki üçüncüsü gelirdi ama bir bile olmadığı için gelmiyor. Aga be. Ayıp değil mi ya bu? yüz spin oldu. Hala oyuna girmeye yeltenmedi bile. Yani şöyle hoş bir ara ödeme de alamadık yani. Bir dört yüz küsur bir şey aldı. Hadi iki ile üçü düşür oradan. Koskoca ekranda üç tanecik scatter düşmüyor ya. Hadi bak bir tane var. iki tane de sen versen üç olur. Oy güzel ekran. Devam eder misin peki? Pek edecek gibi değil ama. Oy güzel güzel. Nice. Nice güzel. Vallahi doksan dokuzuncu spinde bir minik ara ödeme alabildik. Nasıl yapalım? Bir, bir yirmi spin daha sallayayım ya. Hadi girsin artık şu oyuna. Hadi. Bence oyuna girmelisin. Sayın Sugar Rush. At üçüncüyü. Ebenin. iki iki gelmeye başladı ama kasamız üç bin ve iki binlere düştük tekrardan. Hadi be, hadi be, yüz yirmi spin oldu. Hadi bir otuzda yüz elli spin olsun. Artık gir ama oyuna ya. Bak şu arkadan gelen sesi duyuyor musunuz? Vik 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 yapıyor. Boşa gidiyor. Ayıp değil mi? Şuraya bir kalp atar mısın? Atmazsın. yüz elli spin olacak ya. Ayıp ama ya. Kasa yarının altına indi ve hızla vik vik devam ediyor.
Arkadaş ben bunu burada bırakmam. Oy güzel ekran ama orada çarpan yok. Hadi bir kalp daha salla oraya. Oha! Çok güzelsin. Çok güzelsin be. bin dört yüz seksen ara ödeme. Yine üç bin üzerine çıktık. Hadi bir de oyunu alsan çok güzel olacak. Bir de oyunu alsan çok güzel olacak. İnatla girmiyor oyuna ya. İnatla girmiyor oyuna ya. Girse ödeyecek ama. Agacım yok ya. İnatla girmiyor. Ben rakamı yüze arttırıyorum. otuz spin sallıyorum. Girerse kasayı kurtarırız. Girmezse bize girer. Hadi. Hadi. Hadi bu kadar spinde artık oyuna girmen lazım. Bu kadar riskin hakkı bu değil yani. Hadi. Daha iyisini yaparsın. Güzel. Güzel ara ödeme. Ara ödeme güzel oldu. Hop kasamıza geri geldik. Yani artırmak lazımdı zaten. Ama bir de oyuna girmen lazım. Ay iki tane gördüm bir an dedim. Girdim oyuna ne oldu falan diyecektim. Ziller çalmayınca kendime geldim. Hadi be, amma boş geçti ya. Balıkçılara döndü bu daha iyice. Hadi. Hadi güzel bir çarpanlar birikti orada. Ay kalpler gene geliyordu ama dayanamadı bu sefer. Hadi hadi hadi. Gene başladığımız yerdeyiz ya. Bir otuz daha. Artık girmek zorundasın oyuna. Bir sigara yakalım. Siz içmeyin tabii arkadaşlar. Sigara sağlığa zararlı. Hadi ara ödemeler fena değil. Ama daha iyisi olabilir.
Az önce iki bin altı yüz falan verdin ara ödeme. Arada öyle şeyler yapman lazım. İşte bu be. Sonunda be. Amma zorladı be. Amma zorladı be. Hadi katla şu kasayı kaçalım. Katlar katlamaz giderim. Hop bir uzatma daha. Süper. Süper. on free spin arıyorduk. yirmi bulduk. Hadi. Hadi ama. Hadi ama. Hakkını ver. yirmi spin'in hakkını ver. Aha bir tane daha mı geliyor? Bir uzatma daha mı geliyor? Bir uzatma daha mı geliyor? Gelsin lütfen. Oy güzel. Uzatma da gelsin. Uzatma da gelsin lütfen ya. Hadi. Hadi lan. Ah be gelmedi. Nice. Güzel. Kasayı kurtardık. Bundan sonrası kar. Kalan spinlerin hepsi kar arkadaşlar. Hadi. Hadi. Bu kadar riskin hakkı zaten. Güzel bir karla ayrılmak buradan. Hadi sugar. Hadi şekerim. Hadi tatlım. Çok şekersiniz. Oy güzel. Oy çok daha güzel. Oy. <laughs> Çok güzelsin be. doksan x tek spinde. Hadi devam. Oha orada bak şu şekerleri birleştir. Ay ay orada bir şekerleri birleştirse var ya. Lollipopları. Of diyorum. İşte birazcık böyle bin liranın üstündeki kasalarda. Oha. <laughs> Çok iyisin be. Hadi sekiz yedi spin daha var. Oy güzel. yirmi bin. Bir daha uzatır mı acaba ya? Aha lollipoplar birleşiyor. <laughs> Çok iyisin ya. yirmi dört bin. Ay uzatma gelsin. Hadi bir tane uzatma gelsin lütfen. Bitirme burada o yüz yirmi sekizler oradayken bitirme. Yıldızları birleştir. Yıldızları, yıldızları, yıldızları. <laughs> Çok tatlısın be. İşte oyun diye buna derim ya. Hakkını ver. <laughs> Bu ne? <laughs> Çok güzelsin. Manyaksın sen ya. İşte bu be. İşte bu be. Evire çevire girdik vallahi, hem de öyle böyle girmedik ya. elli beşte ben salarım ya. Yok böyle bir oyun. Hadi bir. Bu da son spinimiz olsun mu? Hadi bakalım. Benden bu kadar. Çok daha güzel kazançlar sizlerin olsun arkadaşlar. Girdiğimiz riskin hakkını aldık. Telegram'a mutlaka bekliyorum. Yorumlarınızı ve bir tık like atmanızı rica ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.